Merhabalar. Bugün iki video attım nedense. Nedense Nani ile oynamak içimden geldi. Aynı zamanda videosunu çekmek istedim ve arkadaşlar. Ne geldi yani çıktığı için 32 karakterim oldu. Arkadaşlar ben size Nani'yi nasıl çıkarttığımı söyleyeyim. Çok kısa. Dükkana giriyorsunuz ve arkadaşlar destek verilen yere 7777 yazıyorsunuz. Şimdi ben de nani yoktu. Dedim ki Allah'ım Allah rızası için işte Supercell dilenci diyelim falan, bana bir karakter ver falan. Hatta fark etmeden ismimin renginde destansı karakterin rengindeymiş. Ama onu ben önceden yapmadım arkadaşlar. Bu çok çok önceden olduğu için hani destansın hani çıktı diyebilirim. Tabii biz her zaman destanslarımızı fulleriz arkadaşlar. Sadece bir gizemlim kaldı. Çok acayip bir Crow'a bakın. Ama sadece normal Crow, beyaz Crow'a geldi. Bu çok acayip yani. Neden öyle? Şimdi arkadaşlar bakın. Benim Bibi'mle aslında 8 seviye yapayım mı? Bak şu an yapabiliyorum. Ben Bibi'nin 8 seviye olmasını isterim. Rosa'dan şeye karşı. Rosa'yı istemem. Sonra neyse arkadaşlar biz gittim. Şimdi büyük kutum vardı ya, bunu böyle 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 ovaladım ve öptüm açtım. Yani öpün. Öpün. Sakın. Sakın unutmayın arkadaşlar. Öptüm. Sonra açtım. 44 altın verdi. Dedim ki bence veriyor dedim. Aslında yıldız gücüm de çıkabilirdi. Çok istiyorum aslında yıldız gücünü Nita'nın. Niye? Çünkü Power Play açacağım arkadaşlar. Bir tek benim Power Play'im kaldı. Yani o da benle bir olsun dedim ama çıkmadı. Olsun. Olsun, kulübe hemen yazdım. Yeniden kulübü göstereyim. 5.yim. Yani 40 tane kişi gitti. Gitti de neden gitti ama? Gitmeyin arkadaşlar. Şu adamı geçeyim ya. 8 kupa her türlü alırım. Tek hesaplaşma oynayayım. Çok hesaplaşma oynayayım ya. Tek girdim. Daha iyi. Bakın yeni tema bu şekilde. Ve yeni harita. Arkadaşlar bakın çok acayip oldu.
Ya İbrahim abi bu kızların hiçbirini beğenmedi. Boş diyor. Ben
Evet abi. Şu an timiz şuradaki bile ama.
Hmm.
Bir tek bir işi var, o temizleyecekler. Bu sene yemeği yemeyi de istemiş.
Yani İbrahim abi Bunlar geliyor, İbrahim abi <laughs> yemek yapıyor. İbrahim
Sen benim için tekliksin yani.
Öyle bir kadın gibi temizliği Oyunda
Oo, şu Frank bizi zorlar. Bence ama
ama temiz yani.
şuraya gireceğim.
Ha geldiler.
Hatta şu yukarı.
İbrahim abi yemek yapıyor.
Ah be.
Bunları böyle gibi düşünüyor böyle.
Hii, İnanamıyorum.
Onların hiçbiri öyle yemek yapamadı.
Yarı kupamı geldim.
Biliyor. Ama İbrahim abi gibi yemek yapamazlar yani.
Yeni tema.
Çok güzel yapıyor.
Bir kupayla kıl payı kurtulmak da nedir ya?
Ya bir kere gittim o yemek.
Kayıttayız değil mi? Evet. Tamam, bir an korktum değiliz diye.
İbrahim abi bir şey yaptı böyle. Tavuk soteyle makarnayı böyle.
Herhalde bugün
Öyle bir şey yok ya. Yani ben yapamam mesela. O bende o yok.
Biz hazırlıyoruz
bunu koydum.
masaya alalım salona. Tamam masaya hazırlayalım.
İkimiz de bir seviyeyiz.
Daha iyi geliyor.
Değil mi? Niye soruyorsun canım? Sen hazır canım hazır.
Hayır ama.
Tamam hazırlıyorum.
Hayır ama. Öldür onu.
Ha bu kabını da bırakın.
Neyse.
He.
0.
Belki yıkanınca düzlenir.
Devam. Yine bir nani ile karşılaşmak istemiyorum. Buraya gitmiş ama kurt mu? Tek.
Yemekler Duymadım, duymadım.
Tek yükledim.
Yok yok daha başlamadık.
Uyandı mı? Uş kurban olurum seni yaradana, anneannenin kuzusu.
İlk kişi benden çıktı herhalde. Bak. Bak şimdi. Buralara da gidebiliyor ama buradan.
Anne ağlamış mı kızım? He? Vallahi.
Yok.
Paşam.
Dön market.
Anneannenin paşası.
Oo, bir şey diyeceğim.
Paşa.
Buradan bir şey çıkar ama ya.
Paşa.
Niye çıksın ki? Brock çıktı. Ay ay adama kutuları verdim. Emzim. Sen benim için. Senin gaza mı öldürsün? Ben seni sola sakladım. Ben şu an dördüncülüğe oturdum. Güzel, kulübümde dördüncüyüm. Güzel. Oo, 200'lere çıkamam ama. Biraz zor. Bir kulüp daha çıkarsa ben ilk üçe girerim. Atacağım ya.
25 gündür girmiyor zaten kuzenimin hesabı. Kuzenlerimin işi.
Varsa yaparım bakayım. Alırız bakkaldan ya. Kim aradı?
Ben de alırım. Ben alabilir miyim? Ya ne yapayım ama ben sana sordum.
Oo, biliyorsun.
Bir kupayla mı kurtulurdum?
Aa,
Sana inanamıyorum. Ay keşke 6. olsaydım. Belki o zaman 4 falan verirdi herhalde.
Kim anne?
Allah razı olsun.
Buradan da birisi...
Bir de ne yapmak istiyorsun?
Niye bu haritada çok şey var? Oo. <laughs> Bu ne? 0.
Sıkıldım yani. <laughs> Ama okul güzel oldu vallahi.
Hesaplaşma girmeyeyim. Bakın.
Yani ondan şikayetim yok. Yani dersler daha kolay oldu.
Bakın.
Ya he ya işte ya.
Geliyor mu?
Ya abla en azından
Sonra bir kişi gitti.
Terlemiş mi?
ben de yani böyle şuuru
Ben öldürdüm onu. Çünkü görevim var ve
Terlemiş mi?
doldurmak için verilen dersler var ya, böyle hamur dersleri var. İTB dersleri oluyor.
Tamam diyorum. Niye uyandı?
Yani bari İTB derslerini online yapmışlar.
bu isabet etmiyor şaka.
Aa tamam vereceğim ben onu.
Online olmalı.
O tabi.
İTB
Geliyor mu şey?
İTB vardı ya.
Orada mı?
O dersleri.
Ahmet
Mesaj geldi.
Ne ya?
At. Niye burada?
Yok hayır hayır ya.
Bu kurt.
Şey
Acaba nereyi de müdür dermişim.
ne yapıyorlar ya?
Şöyle açacağım? Beni çok sinir etti çünkü.
Ebru abla, Ebru abla.
Serbest bırakacağım.
Ebru
Hı. Yani bitti.
Ebru diyor.
Kolay.
Ne zaman geliyorsun?
Kolay. Nasıl 5 seviye olabiliyor?
Yeni mi şey
Okula?
3 düşman var.
Biliyorum.
Girsem mi? Gireyim ya. Bakalım da 11 kişi daha yok etmem lazım. Bu maçta yok eder mi bilemiyorum.
Kurban olurum seni.
Ama zannetmiyorum yani.
Gel.
3 kill de aman 11 kill de zor biraz.
Ben de bir arkadaşım gönderdim. Yani işte
Gel.
gece neden geldi?
Ömer.
Bak bak.
Bir
Pem'i görüyor musunuz?
o da arkadaşıyla birlikte bıraktı.
Gel, gel buradan bakalım babana. Gel bakalım babacığım.
3 gün falan da bu heyecanla o arkadaşımla konuştum. Ondan sonra ikinci bir şey şeyler yok zaten şey yapmadım işte. Ama bak zaten şey oldu.
Ömer ne yapıyorsun?
Haftalık konuşma süresindeyken blok
<clears throat>
14 gün konuşma süresi var ya.
Niye ben
O süre zarfında
Ömer.
doğru söylüyor.
kırdım duvarı? Ama yine de no. Benlik bir sıkıntı yok.
Zaten ama ben
Ama
aşırı insan biliyorum.
Oğlum
aa, nereye gittiğini göremedim ki.
Bu da sıkı sıkı tutuyorsan ha. Yine sağlam olmuyor.
Ne yapayım gibi yani.
Emojler.
Yine sağlam olmuyor. Orada bir şey değil mi?
Hı hı. No. Yemin ederim kıl payı.
İlk günde pantolonda konuştuk. Konuştuk zaten.
250 bekle de.
Nerede o suyu? En düşük ayarda bile bunu sıkılmıyor. Nasıl? En düşük ayarda bile şey kaldırıyor.
Ha, küçük ayarda Görüşürüz arkadaşlar. Bye.